Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Muğla Fethiye'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri HK Grup Emlak ve Gayrimenkul Danışmanlığı'ndan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Hüseyin ve Özge Karaselvi beyefendi ve hanımefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi efendim, özellikle işletmenizde verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz ve hizmet kalitenizden bahsedeceğiz. Ancak bunlara değinmeden önce değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum ve izin verirseniz hanımefendiyle başlamak istiyorum.
Tabii.
Sayın Özge Karaselvi, sektöre girişiniz ne zaman gerçekleşti ve aslen nerelisiniz efendim?
Evet. Aslen Ankaralıyım. Ama büyüme İzmirliyim. Sektöre 2015 yılında eşimle beraber başladım. Eşimle o zaman evlenmiştik. Normalde bu meslekte değildim.
Evlilik sonrası eşinizle birlikte aile işletmesi olarak özellikle hizmet vermektesiniz.
Aynen. Evet.
Ama eşinizin uzun yıllar dayalı tecrübesi, özellikle bölgeyi tanımasından da kaynaklı son derece başarılı bir hizmeti var.
Hı hı. Çevresi, evet.
Ve siz de eşinize burada yardımcı olmak amaçlı hizmet vermektesiniz. Verdiğiniz hizmetlere birazdan değineceğiz. Hüseyin Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Hüseyin Karaselvi, aslen İzmir doğumluyum. 2004'ten beri Fethiye'deyim. Uzun yıllardır, 2008'den bu yana emlak sektörünün içindeyim.
Yaklaşık 10 yıl, 9 yıllık bir süredir emlak sektöründesiniz.
9 yıl, 10 yıldır, evet. Doğrudur.
Bölgenin çok iyi tanıyan, analiz eden, anlayan, özellikle yatırımcıları doğru yönlendirmek adına bölgeyi tanıyan bir işletmecilik yapmaktasınız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tabii ki bunun aşamaları vardı. Daha önce başka yerlerde çalışarak bölgeyi tanıdınız. Sonra zaman içerisinde emlakçılığı kendi işletmeniz olarak kurdunuz ve güvenilir çalışmalarınızda şu an sektörün en iyilerinden birisiniz.
Doğrudur.
Ben burada verilen hizmetleri açmadan önce biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
Burası toplam 200 metrekare.
200 metrekarelik bir ofis ortamımız var ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Evet. 7-15 arası çıkıyor.
7 kişi daimi çalışan profesyonel bir kadro ki bunların her biri uzun yıllar bu sektörde hizmet vermiş, profesyonel, bölgeyi çok iyi tanıyan, analiz eden arkadaşlarımız.
7 kişi, 7 kişi dahil. Aynen. Evet.
Taleplerin yoğun olduğu zamanlarda kadroyu genişletme imkanınız da var.
Var.
Şimdi Hüseyin Bey, size gelen talepler ağırlıklı olarak özellikle nerelerden gelmekte ve bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor efendim?
Şimdi Fethiye daha önceden çok nadir hani böyle şey ama şu anda çok rağbet gören bir ilçe ve butik bir şehir Fethiye. Onun için yani 9-10 bölgesinde çalışan arkadaşlarımız var. Her bölgeye hakim arkadaşlarımız var. Tabii biz burada, tabii biz her konuma hakimiz ama çalışan arkadaşlarımız Genellikle çalış bölgeleri, işte Taşyaka, üniversitenin olduğu bölgelerden, yani elit kesimlerin olduğu bölgelerde yoğun talepler.
Özellikle rağbet gören, talep gören yerlerde ağırlıklı olmak üzere Fethiye'nin tamamına hizmet verebiliyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Tabii tabii kesinlikle.
Zaman zaman talepler doğrultusunda çevre ilçelere de hizmet götürebiliyorsunuz.
Yani Fethiye'ye bağlı Göcek, Ortaca, işte Seydikemer, Kaş, Kalkan'a kadar hizmet veriyoruz.
Hizmet verebiliyorsunuz. Peki gelen talepler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Türkiye'nin biliyorum 81 ilinden buraya talep var.
Tabii yani şu anda İstanbul, Ankara, büyük şehirlerden ağır taleplerimiz var.
Çok fazla ilgi gören bir yer.
Genelde işte artık nasıl diyeyim, emekli kesim, daha artık huzuru, işte yoğun, evet, sakinliği arayan.
Hı hı. Sakinliği tercih eden insanların özellikle ağırlıklı olarak burayı tercih ettiğini söyleyebiliyoruz.
Tabii. Hı hı.
Yurt dışından da gurbetçilerimizin tercihleri var gördüğüm kadarıyla.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi ben tabii biraz tecrübelerinizden istifade etmek istiyorum. Değerli izleyicilerimizin de özellikle paylaşmak istiyorum onlarla da.
Evet.
Evet, burada uzun yıllara dayalı bir tecrübeniz var ve herkes tarafından tercih edilen, bilinen iyi bir işletme ve işletmecilik yapıyorsunuz. Ancak sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da iddia eden, verdiğini iddia eden birçok firma da var. Özellikle insanların ısrarla HK Grup, emlak ve gayrimenkulü tercih etme sebepleri ne? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
En önemlisi işimizi dürüst ve emlakta doğru, reel fiyatları müşterilerimize sunuyoruz.
Güvenilir hizmet vermek, taahhütleri zamanında yerine getirmek,
Güvenilir hizmet veriyoruz.
Aynen.
özellikle alıcı ve vericiyi bir araya getirerek kimin ne sattığı, kimin ne aldığınla ilgili netlik ortaya koymak zannediyorum çok çok önemli.
Kesinlikle onları. Kesinlikle.
Çünkü suistimale açık bir sektör gayrimenkul.
Kesinlikle.
Tabii bununla ilgili ben çok tavsiyelerde bulunuyorum. Her seferinde bu konuda izleyicilerimize tavsiyelerde bulunuyorum. Özellikle bavul ticaret dediğimiz her ağaçta bir ilan, her bakkalda, berberde, her tarafta bir ilan görüyoruz satılıkla ilgili. Sonra alışveriş sonrası muhatap bulamıyoruz. Özellikle izleyicilerimizin mutlak bir emlak ofisini bu konuda yarın muhatap olabilecekleri insanları tercih etmesi benim tavsiyem. Ancak emlak konusunda ve bölge konusunda değerli izleyicilerimize sizlerin tavsiyeleri neler? Özellikle yatırımcılarımıza. Efendim, şimdi biraz evvel dedik bu sektörün en iyilerinden birisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık. Ancak bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden bu konuda hizmet alan, aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz var. Özellikle sizleri tercih eden değerli müşterilerinize buradan bir teşekkür mesajı vermek ister misiniz?
Tabii ki de yani bizden emlak alan, yatırım yapan bütün müşterilerimize çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve her zaman Gelip kahvelerimizi burada hep beraber içiyoruz ve bize inanın çok teşekkürlerini sunuyorlar. Her zaman içinde herkesi buraya bekliyoruz Fethiye'ye.
Artık onlar bizim ailemizden bir parça oldular
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle yani kesinlikle.
diyorsunuz. Sadece alışverişlerle onların diyalogları sınırlanmıyor. Biz bundan sonra onlarla zaten dost ve arkadaşız. Her zaman buraya gelmeleri, bizimle tekrar tekrar çalışmaları bize keyif vereceği gibi kahve içmek adına da onları bekliyoruz diyorsunuz.
Her zaman bekliyoruz.
Sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim değerli misafirlerinize?
Tabii ki bütün müşterilerimiz buraya gelmelerinden, güler yüzlerinden, bizim zaten buradaki insanların samimiyetliğimiz, <clears throat> onlara güven kazandırmamız onların için daha çok hoşuna gidiyor.
Kesinlikle.
Onlara bizim için gelen müşterimiz, yatırım için gelen müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi tercih ettikleri için minnettarız. Her zaman bekleriz ofisimize.
Özge Hanım, özellikle eşinizin ve sizin genç olmanız. Bölgeyi gerçekten iyi tanıyor. Uzun yıllara dayalı tecrübe var ama genç yaşta çok kısa zamanda edindiğiniz tecrübeniz, güvenilir pozitif enerjiniz mutlaka önümüzdeki yıllarla ilgili sizin neler yapabileceğinizle ilgili bizlere özellikle bilgiler veriyor diyelim. Umuyorum ve diliyorum. Yakın bir gelecekte bu bölgede bu işin zaten iyisisiniz, en iyisi olacaksınız. Çok daha başarılı işler yaptığınızı görmekten bizler de keyif duyacağız. Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Fethiye'den ve sektörünün en iyisi HK Grup Emlak ve Gayrimenkul Danışmanlığından seslendiğimizi söylemiştik. Uzun yıllara dayalı tecrübesi, bilgi birikimiyle bölgede sektörün en iyilerinden biri. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Özellikle çalışan kadro, verilen kaliteli hizmet ve bugüne kadar yaptığı başarılı çalışmaları gördüğünüzde ve kendileri görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizler ayırdığınız zaman için sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Muğla Fethiye'den ve sektörünün en iyisi HK Grup Emlak ve Gayrimenkul Danışmanlığı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.